Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'de nasıl bedava Ronaldo yapılır onu göstereceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar buraya giriyoruz. Buradan da şuna tık şuna tıklıyoruz. Şu noob olan noob'un el sallayan noob'un yanında. Sonra buradan da buna tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar buraya yazıyoruz. yüz on sekiz yirmi dört yüz on sekiz yirmi dört sıfır otuz beş otuz dokuz bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aldık şeyimizi. Yani Ronaldo formamızı gördüğünüz gibi Ronaldo. Ronaldo formamızı aldık. Şimdi siz diyorsunuz ki bunun saçını nereden bulacağız? Yani pijamasını. Evet arkadaşlar, pijaması hiç yazmamıza gerek yok. Şurada aşağı inelim, aşağı inelim, aşağı inelim, aşağı inelim. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu değil. Bu da bu evet arkadaşlar bu. Bunu alabilirsiniz. Şimdi diyorsunuz ki saçını nereden bulacağız? Saçını da arkadaşlar şurada hemen. Evet arkadaşlar, saçını da bulduk. Al işte sana Ronaldo. Şimdi arkadaşlar bu kadar. Biraz banka soyalım şimdi arkadaşlar. Ronaldo banka soyuyor. Şimdi banka soymaya gidelim. Ama önce bir tane silah alalım, bir tane bomba alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi silahımız burada. Şimdi arkadaşlar bombayı, yani bankayı soymaya gidelim. Önce kartımızı almamız lazım. Alalım kartı. Kapıyı açalım. Açtıktan sonra gelelim bombayı patlatalım. Patlattık. Parayı alalım. Parayı aldıktan sonra gelelim. Bunu buraya koyalım. Buradan da kaçalım arkadaşlar. Şöyle kaçalım. Şimdi arkadaşlar kaçıyoruz. Heh, geldik, kaçtık. Şurada artık videomuzun sonuna getirelim. Şimdi videomuzun sonuna.
Geçelim arkadaşlar. Şöyle şey çıkalım. Tam burada arkadaşlar, videomuzu sonunu bitirelim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Abone ve like atmazsanız.